Aa, çok yakışmış. Sen bunu gala gecesi için mi düşünüyorsun yoksa dergi gecesine mi?
Dergiye biraz fazla değil mi?
Yok ya, bence tam oldu. Ceketle de bakalım. Çok iyi oldu.
O zaman gala tercihimi sana bırakıyorum.
O zaman burada olursam yardım ederim tabii ki.
O ne demek öyle?
Biliyorsun beni, aynı yerde duramıyorum. İşlerden sıkıldım. Öğrenciliği özledim. Milano'ya giderim belki.
Daha ne sıkılması? Yeni başladın. Hem Milano'da ne yapacaksın ki sen?
Master yaparım. Belki orada çalışırım. Belki de orada çok mutlu olurum. Hiç dönmem. Belli mi olur?